Merhaba, bir deste tanıtım videosuyla daha karşınızdayım. Bu destelerin hepsini bana Isabella Tarot gönderdi. İçinde e, tütsüsüyle birlikte çok güzel bir kutu hazırlamış. Öncelikle emekleri için teşekkür ederim kendisine. Çok e, tatlı, güzel bir jest oldu. Ben de tabii ki gönderdiği desteleri sizinle paylaşmak ve de tanıtmak istedim. E, videonun altına da nasıl ulaşabileceğinizi de yazarım, linklerim. Oradan da ulaşabilirsiniz destelere. İçlerinde beğendiğiniz, merak ettiğiniz, çalışmak istediğiniz desteler olursa. Şimdi öncelikle bakalım buradaki destemizle başlayalım. Ee, bir tarot destesi değil kendisi. Ee, sanırım e, ya Oracle Deck ya da Lenormand Deck'lerden bir tanesi. Ee, yalnız bunun kitapçığı olmadığı için çok fazla bir bilgi veremiyorum hakkında. Ee, desteği kesinlikle yan okumalar için kullanabilirsiniz. Örneğin tarotla çalıştınız ve işte yanına bir kart çekmeniz gerekiyor. Kartı daha da ayrıntılı, ayrıntılı yapmak, daha da anlamlandırmak için hala sorularınız mevcut. O yüzden destelerin yanına çekebileceğiniz ek yorumlama kartı olarak düşünebilirsiniz. Yardımcı yorumlama olarak. Mesela İngilizcesi olanlar için oldukça kolay olacak bu arada. Kartlar çünkü İngilizce. Burada mesela olgun yaştaki bir kadından bahsetmiş. Örnek olarak. Ee, burada resmi bir kimseden bahsediyor. Resmi bir yerde çalışabilecek, belki asker olabilecek vesaire. Bir hediye. Dolayısıyla siz bir kartı çektiğinizde hem numerolojik olarak onun yorumunu yapabilir, hem de işte atıyorum bir parası görmüştünüz ve parasının yanına da bunu çektiniz tesadüfen. Dolayısıyla o para aslında size paradan ziyade ya da bir iş teklifinden ziyade bir hediye olarak geleceğini belki de daha ayrıntılı bir şekilde yorumlayabilirsiniz. Ee, bir sağlık sorununu gösteriyor burada. Hani belki de kılıç dörtlüsü orada dinlenmeyi e, gösteriyor derken yanına çektiğiniz kötü e, sağlık da belki küçük bir rapor alabileceğiniz, belki küçük bir böyle grip atlatabileceğinizi de gösterebilir. Dolayısıyla bu yan okumalar için gayet güzel bir deste olabilir. Bakın evlilik kartı da varmış burada. Yine aynı şekilde üç numaralı gayet güzel. Mesaj kartı. Gayet güzel. Expectation. Beklentiler. Burada bir bekleyişteki bir kadını görüyoruz. Dolayısıyla belki de işte e, şunu yorumlarken hani sen, benden işte patronun, patronunuz bir kadın mesela ya da erkek fark etmez, benden ne bekliyor ya da neden beni şu anda çok gözlemlediğini hissediyorum, neden öyle diye sorduğunuzda yanına böyle bir kart düştü diyelim ki, sizden beklentileri olduğunu, sizden daha iyisini beklediğini de söyleyebilir belki. Dolayısıyla yan okumalar için gayet güzel olabilir. Bu arada ben böyle kendi kendime karıştırıyorum ama kartları size hiç gösteremedim doğru düzgün sanırım. Şöyle yakından bir göstereyim. Özür dilerim ilk önce bunun için.
Bakın yanlış kişi demiş burada da, yani yanlış bir seçim yapabilirsin gibi bir mesaj belki alınabilir. Şöyle yakından gösterelim. Bakın burada hırsızlık yapan birisi var. Kılıç yedilisiyle yan yana düşerse tam uyumlu olacaktır. Bakın beklenmeyen bir giriş var burada. Yani e, burada diyor ki beklenmeyen bir para girişi bu. Yani hesapta olmayacak bir giriş yapıla, yapılabilir yani. Destelerin zaten e, sembolojileri oldukça net bu arada. Yani sadece sembolojilerine bakarak bile belki bir şeyler anlaşılabilir. Lovers da varmış bakın, aşıklar da var. Güzel gayet. Şöyle yakından gösterelim. Düşünceler içerisinde bir adamı görüyoruz burada. Şöyle göstermediğimiz, mesela şu Marriage'i yakından gösterelim. Gayet hoş ve bence çalışmaktan ciddi anlamda hoşlanacağınız bir deste bu mesela. Cidden çalışmaktan hoşlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Arkası da güzel destenin. Siyah bir deste ve biliyorum bir kısmınız özellikle siyah desteleri ayrı bir seviyor. Daha hoşuna gidiyor, daha çekici buluyor. O yüzden bu desteği de sevebilirsiniz bu nedenden dolayı. Şimdi geçelim bakalım. Aslında bu desteği hepiniz biliyorsunuz diye düşünüyorum ben. Birçok yorumcu bunu kullanıyor. Katina'nın Aşk Falı destesi. Ee, ben bu desteği kullanmıyorum. Bunu daha önce bana önerenler de oldu, göndermek isteyenler de oldu. Ben çalışmayacağımı söyledim. Bu tamamen kişisel bir tercih. Nedenini de birazdan anlatırım ama elbette çalışabilirsiniz. Bir de çalışırsanız çok yine ayrıntılı okuma yapı-, yapabilirsiniz. Güzel bir deste bu arada, yanlış anlamayın, bu deste güzel bir deste. Benim kendi e, kişisel sebeplerim var. E, ben bir şeyden hoşlanmıyorum diye herkes hoşlanmayacak anlamına gelmez elbette. Çok da sevilerek çalışılan destelerden bir tanesi kendisi. Zaten bir kere ben e, destenin arka yüzünü çok beğendim. Onu söyleyeyim öncelikle. Çok güzel bir arka yüzü var. Çok hoş, çekici geldi bana. Hoşuma gitti arka yüzleri. Ön yüzleri de aynı şekilde temiz. Resimler çok berrak ve ben yani sanatı anlamında şöyle söyleyeyim, berraklığı ve de ele geliş, tutuş ve hissiyat bakımından da kesinlikle bu anlamda çalışmak isterim bu desteğiyle. Yani gerçekten hoş. Ee, zaten çoğunuz biliyorsunuz. Mesela şöyle bir bahsedelim. Kapı, Munzur, Sunit, Adhamdeva, Asiranta mı? Hiç bilmiyorum bu arada. Bulutlar. Bu çok hoşmuş bu arada. Bu kart, bunu çok beğendim. Deve.
Haç, kitap, Nil Nehri, süpürge. Bu arada şeyleri çok güzel. Mesela bak bu da çok güzelmiş. Afyon diyor. Ee, desenler çok hoşuma gitti. Resimler, desenler çok çok hoş bu arada. Çapa oldukça güzel. Elmas. Çok çok güzel. Şimdi yani bunu kesinlikle önerebilirim bu desteği. Ben sanatını, hissiyatını e, ve de resimlerini çok beğendim. Onu söyleyeyim. Bu bana gerçekten o anlamda hitap ediyor. Neden peki bu kadar hitap ederken kullanmıyorsun o zaman diye mantıklı bir soru yöneltebilirsiniz. Ben de size cevap vereyim. Bu arada kitapçığı var e, Katina'nın Aşk Falı'nın. Dolayısıyla kolaylıkla öğrenip hakim olabilirsiniz bu arada. Gayet rahat da ezberlersiniz. Gayet güzel güzel açıklamalı bir şekilde anlatmış zaten. Bakın karttaki kadınlardan bahsetmiş. Hanımlar, sultanlar diye ayırmış ve bunların ne anlama geldiğini de söylüyor. Bir de kartın düz ve ters açılımlarının da anlamlarını söylüyor yani. Ters ve düz okumada yapabilirsiniz. Gayet. Kart düz açılmışsa, kart ters açılmışsa, aşk hanesinde açılmışsa diye, pardon bu arada ben tam kadraja sokamadım, diye çok güzel ayrıntılı açıklamalar var. Dolayısıyla kitapçığı sizi oldukça tatmin eder öğrenme açısından. Bu güzel. Bunun dışında mesela nereden örnek vereyim size? Bir dakika şimdi. Nerede, nerede, nerede? Bir dakika. Özellikle o, ay çok pardon vakit kaybettim ama bir türlü bulamadım. Göstererek anlatmak istiyorum da o yüzden. Mesela şuradaki yoruma bakalım. Bu kadından uzak durmalısın. İpek gibi saçları ve ışık saçan gülüş, gülümseme, gülümseyişiyle büyüleyici bir kadındır. Sana hoş, sempatik ve iyi biri gibi görünür. Benden uzak olsun dedirtecek biridir. Ee, gibi gibi işte düz açılmış hayal kırıklığı, içten pazarlıklı, kötü ruhlu sözleri ve yaptıkları insanlara zarar veren bir kadın. Şimdi bu hayatın realitesi olabilir bu arada. Yani evet gerçekten hayatta böyle insanlar var mıdır? Vardır elbette ama e, belki bu size garip gelecek ancak ben çok kısıtlı bir hayat süren bir insanım. Bu benim kendi seçimim bu arada. Böyle olması gerektiği için değil. Böyle tamamen e, nasıl diyeyim? Bana bunu düşündürtürebilecek, bana bunu yaşatacak. Bu bir korku değil bu arada. Ben korku şeyini de hiç sevmem zaten. Korkuyla yönetilme, kendini de korkuyla yönetme, korkutma falan. Bu tarz şeylerden hoşlanmam zaten ben. Evet her şeye açığım hayatta. Hayatta her şey olabilir. Kesinlikle öyle. Yaz var, kış var. Bunların hepsi kabulüm zaten. Ancak böyle çok hani e, odağımı şimdi biraz da böyle şey vardır ya, Ee, gözünüz sizden hesap soracak, kulaklarınız sizden hesap soracak, diliniz sizden hesap soracak gibi bir algı. Gözümü de gönlümü de daha iyi olan yere çevirmek isterim. Çünkü böyle bir alternatifim var. Eğer varsa ben bunu kullanmak isterim. Dolayısıyla ben birazcık daha e, çok daha böyle pozitif okumalar, çok daha ha diyeceksiniz ki e, sen kendine çok acaba sahte bir hayat mı kurdun, böyle polyanacılık mı oynuyorsun diye. Valla benim hayatımda kötü iniş çıkışlar olduğunda dahi ben yine pozitiftim. Ya bu benim karakterim, ben böyle doğdum. Yani ruhum böyle. Ben bunu aslında çok uzun süren bir eğitimle kendime aşılamadım yani. Ben olayların olumlu tarafından bakmayı seven e, ve işte bir insandan böyle bu çok kötü birisi deyip onu oturup dedikodusunu yapmaktansa o insanla muhatap olmamayı tercih eden biriyim. Yani açıkçası olayı böyle orada bir bataklık varsa gidip bataklığın sonuna kadar bir bakayım, dalayım da demem. Ya bataklık varmış orada da yürüme derim yani. Birazcık daha böyle yaşayan bir insanım. Şunu şöyle söylemeyeyim yani bu benim yaptığım doğrudur, benim yaptığım iyidir gibi bir şey söylemiyorum. Sadece kendimi ifade ediyorum burada bu arada. O yüzden de bu deste e, bana o nedenle çekici gelmiyor. Ancak destenin kalitesi, görselliği çok çok hoş, sanatı çok çok hoş, kesinlikle çok estetik. Ben çok beğendim. Ama dediğim gibi yani kitapçığını okurken benim çok hoşnut kalacağım bir e, kitapçığı yok. E, bu arada ben bu yorumu yapmadan önce de kendisine, Isabella'nın kendisine sordum ki zaten destenin yaratıcısı kendisi değil, o yüzden alınacağını düşünmüyorum. E, kendisine sormuştum, pozitif veya negatif, olumlu olumsuz yorumlamam kabulün müdür dedim, hani videomda yapacağım. Tabii ki de dedi, yani fikrinizi belirtin, benim için en önemli. O yüzden teşekkür ediyorum kendisine. Burada bu olumsuz bir yorum değil, tamamen kendi fikrimi belirttim ama dediğim gibi çok kolay çalışabileceğiniz, çok sevebileceğiniz, yan okumalar için özellikle mükemmel bir böyle e, doyurucu bir etki yaratacak bir deste olabilir bu sizin için. O yüzden önerir miyim? O anlamda kesinlikle öneririm. Şimdi burada ben bu kartı okumayı unutmuşum ya, onu da geçmeyelim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz diye bir kartı var. Bu kutu size uğur getirsin. Görüş ve önerilerinizi bize etiketleyerek paylaşırsanız çok seviniriz. Isabella Tarot. Instagram'da da bu arada bulabilirsiniz bu şekilde Isabella Tarot yazdığınızda, şöyle ben yakından göstereyim de. Bulabilirsiniz kendisine, ulaşabilirsiniz desteler için. Şimdi geçelim üçüncü destemize. Bir kere bunun kutusu çok güzel. Onu söyleyeyim. Yani gördüğüm en iyi kutulardan bir tanesi bu kutu diyebilirim. Güzel bir kutusu var. Şimdi şöyle bir göstereyim. Bir kere şurada mıknatıslı herhalde değil mi burası? Mıknatıslı mı? Aynen. Ay pardon, yanlış açıyorum. Evet, aynen mıknatıslı bir yanı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle tutuyorsunuz ve açıyorsunuz ve oldukça kalın bu kutu yani. Bu kutunun başına kolay kolay bir şey gelmez. Çok güzel.
Çok basit e, ve oldukça güzel bir kutusu var. Öncelikle bir kutusundan başlayalım. E, çoğu kişi böyle herhalde güzel ve sağlam kutu görmeyi seveceklerdir diye düşünüyorum. Kart yapışmış, onu aldım hemen. Videonun odağı gitti bu arada, farkındayım. O düzelteceğim muhtemelen onu şimdi. Bakalım. Çok çok pardon bu arada. Şimdi e, bu destenin de aynı şekilde kitapçığı yok. E, yalnız bunun kitapçığına hani internetten ulaşabilir misiniz? Ulaşırsınız diye düşünüyorum P D F şeklinde. Belki kendisi bizimle paylaşır videonun altında. Hani varsa eğer bir P D F vesaire. E, bunlar bu arada Lenormand kartları. Şöyle hatta yakından göstereyim sizlere. Birçoğunuz da biliyordur zaten Lenormand kartlarını. Tarot destelerinden bir tık daha farklı bu kartlar ve güzel desteler bunlar da aynı şekilde. Özellikle bazıları böyle ayrı bir zevk duyabilir bu desteden, onu da söyleyeyim yani. Bu arada şu netlemeyi sağlarsak çok güzel olur. Çünkü sizin için ciddi sıkıntı yaratabilir bu böyle bakarken. Şöyle yakından tutayım o zaman. Şöyle bakın, bunların hepsinin ayrı ayrı anlamları var. Hem numaralarının hem buradaki e, mesela yedi kupa yedilisi bunun ve işte burada mesela ağaç var, anahtar var, e, ay var, çiçek var. Bunların hepsinin tek tek anlamları var bu kartların. Dediğim gibi bunların anlamlarına bu arada bu odaklanma işi çok üzdü beni şu anda, odaklanamaması videonun. E, nasıl düzeltebilirim bilmiyorum. Belki kamerayı şöyle biraz... Normalde kendi kamera uygusu, uygulamasından odağını değiştirebiliyorum da burada O B S'te kayıt yaparken ne yazık ki onu yapamıyorum. Ay bu çok üzdü beni. Tamam, şöyle tutayım en iyisi o zaman, olur mu? Geriye doğru çektiğimde odaklamıyor. Dediğim gibi bu şekilde. Yalnız bunların anlamlarına e, tabii ki de ulaşmak lazım. Yalnız dediğim gibi yani bu desteğiyle çalışmayı oldukça sevebilirsiniz. Lenormand destesiyle. Tarot destelerinden biraz daha farklı ve böyle işte daha mesaj okumaları yapabileceğiniz e, ve okumalarınıza renk katabilecek e, kartlar bunlar, desteler bunlar. O yüzden önerir miyim? Kesinlikle öneririm. Sembolleri e, de çok çok güzel bu arada, onu da söyleyeyim. Ve kartlar oldukça kaliteli. Mesela şu çok hoşuma gitti benim. Şöyle tutalım. Ben çok çok özür dilerek odağı sağlamaya çalışacağım. Tamam, tamam geldi. Çok özür dilerim. Benim de çünkü canım sıkıldı o duruma. Mesela şu da çok güzelmiş.
Bu desteğiyle gerçekten çalışılır. Önümüzdeki günlerde de muhtemelen eklerim okumalara. Tabii e, bir P D F'ini falan bulayım. Ondan sonra, çünkü ben böyle rastgele okuma yapmayı sevmiyorum. Hani böyle üstünde güneş gördüm, hanenize güneş doğacak falan gibi okuma yapmayı sevmem yani. Sonuçta emek var. Bir emek varsa onu birazcık araştırmak, okumak gerekir değil mi yani mantıken? Lütfen siz de böyle yapın. Kolaya kaçmayın, hoş olmaz. Emeğe birazcık saygısızlık olur. Çok güzelmiş bu arada bu da. on üç numaralı kart. Şimdi bunlar yan okumalar yapmak için, tek başına okuma yapmak için de aynı şekilde hiç fark etmez. Yan okumada da kullanabilirsiniz. Yani desteğe ek olarak, destenin yanına e, anlamını pekiştirmek ve güçlendirmek amaçlı, anlamına ayrıntı, daha da böyle ayrıntı katmak amaçlı veya da tek başına da okuma yapabilirsiniz. Bu arada hiç fark etmez yani. Tek de okuyabilirsiniz. Yardımcı okuma yaparken de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Oldukça güzel bir deste. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi geçelim Modern Witch Tarot Deck'e. Bu desteden bende zaten var. Kendisi de biliyordu olduğunu ama ben yine de göndereyim dedi. Hani bir de benimkilere bakın diye. Tekrardan inceleyeyim. Zaten ben de görüyorsunuz bu desteleri bu arada oldukça. Ben çok kullanıyorum bunu bildiğiniz gibi. Şöyle bakalım. Şimdi mesela dünya kartıyla açılış yaptık. Bu benim bu arada sevdiğim destelerden bir tanesi. Bunların yüzeyi mat. Ben mat desteleri daha çok seviyorum. Bu birazcık kişisel bir tercih. Kiminiz parlak deste daha çok sevebilir, kiminiz mat. Bunlar mat ve ben matla çalışmayı daha bir seviyorum. O yüzden bu benim için bir tık daha hoş yani mat olması. Bu kartlar zaten benim sevdiğim kartlar. Renkleri oldukça belirgin bu arada. Gördüğünüz gibi canlı renkleri var. Soluk değil. Onu da söyleyelim. Ve e, şunu da söyleyeyim, bu destelere yeni okuma yapmaya başlayanlar gayet rahat alışabilir. Çünkü klasik desteyle neredeyse birebir aynı, sadece modernleştirilmiş hali. Yani gördüğünüz gibi mesela burada değnek dokuzlusu da klasik desteyle neredeyse birebir aynı zaten. İşte tılsım kraliçesi, kılıç dörtlüsü, bakın hep aynı. Adalet, e, aşıklar yine aynı şekilde, değnek üçlüsü hep aynı. Dolayısıyla ya ben yeni başladım okumaya, bu desteği kolay kullanır mıyım derseniz en kolay kullanacağınız destelerden bir tanesi, onu söyleyeyim. Ve içinde çok güzel, daha günümüzden, daha modern e, kişilikler, karakterler yerleştirildiği için size daha da sempatik gelebilir bu arada. Daha da kendinizden bir parça bulabilirsiniz bu okumaları yaparken. Çok çok hoş yani gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim. Kupa ikilisi, joker kartı. Çok çok hoş.
O yüzden ben bu desteği zaten öneririm. Çünkü hem kolay okuma yapabilirsiniz hem de böyle daha modern bir yorum. Bu arada bu destelerin köşeleri böyle birazcık hafiften yuvarlatılmış gibi. Bu da çok hoşuma gitti benim. Bu da değişik bir ayrıntı. Arka yüzleri zaten bu şekilde mavi ve ben bu böyle bebek mavisi gibi rengi çok seviyorum. Zaten biliyorsunuz benim bu renklerle aramın iyi olduğunu hepiniz. Ee, hoşuma gidiyor benim bu tarz renkler, böyle yumuşak, böyle akıyor, tamamen pozitif geliyor. O yüzden bunlarla okuma yapmayı ayrıca seviyorum. Bunun dışında atladığım bir şey var mı? Sanırım yok. Dediğim gibi desteler gayet güzel. Ee, çok güzel okuma yapabilirsiniz. Yan okuma ya da tamamıyla destenin kendisiyle de çalışabilirsiniz. Ee, benim burada tek isteğim şey olacak. Yani bir P D F falan bulabilirsem ben de ya da işte Isabella'ya sorarım. Kendisinin e, varsa bildiği bir kaynak çok çok hoş olur, tamamlayıcı olur bizler için. O şekilde onları da paylaşırız. Zaten kendisini haberdar edeceğim videoyu paylaştığımdan. Ay koyamadım kutuya, nasıl bir sakarlık. Kartları bozmayalım hiçbir şekilde. Güzelce koyalım. Bu kartların arka yüzünü göstermemişim bu arada size. Şu anda anladım göstermediğimi. Yine arka yüzü de çok güzel ve birbiriyle gayet arka yüzleri bakımından şu üç kart uyumlu olacaktır okuma yaparken. Hani böyle renk takıntınız da varsa güzel ve uyumlu okumalar yapabilirsiniz. Özellikle ben bunun kutusunu çok beğendim bu arada, onu söyleyeyim. Şöyle böyle mıknatıslı bir kutusu var ve sapasağlam bir kutu bu. Yani yanınızda da taşıyabilirsiniz bunu gayet bir yer, bir yere giderken. Hiçbir şey olmaz kartlarınıza. Sapasağlam durur. Aynı şekilde kendisi sanırım e, tütsü de satıyor diye düşünüyorum. Tütsü de var elinde diye düşünüyorum ve gayet güzel bir tütsü. Bu böyle hem destelerinizi arındırmak için kullanabileceğiniz, enerjilerini temizlemek için, hem belki de odanızı ya da kristallerinizi temizlemek için kullanabileceğiniz güzel bir tütsü. Yeniden kendisine teşekkür ederim benimle desteleri paylaştığı için ve olumlu olumsuz her türlü yoruma da açık olduğu için ve bu cesareti gösterdiği için de aynı zamanda teşekkür ederim tabii ki. Bu da çok hoş bir davranıştı. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir videoyu ve umarım yararlı olmuştur sizler için bu destelerle tanışmak adına. Tabii şöyle bir şey de atlamayalım. Neredeyse bu bilgiyi vermeyi unutacaktım. Kendisi yurt dışında ulaşması zor olan desteleri yavaş yavaş getirme planında, yani satışını yapacak. Dolayısıyla hani bundan e, ay pardon, kamerayı oynattım. Bununla alakalı sorun yaşayanlar, ya yurt dışındaki desteler niye Türkiye'de yok dediğiniz e, takdirde e, kendisi bu desteleri böyle yavaş yavaş stoğa koymayı düşünüyor. Dolayısıyla sizler için de güzel bir haber olabilir bu. Sayfasına bakıp belki burada olmayan çok farklı desteleri de görebilirsiniz bu arada. Aşağıya zaten bırakacağım kendisinin hani linkini, sayfasını. Oradan da kendisiyle irtibata, iletişime geçebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.